Sevgili Ömer Var, hoş geldiniz gecemize.
Hoş bulduk efendim. Sizler de hoş geldiniz. Çok şık görünüyorsunuz bu arada.
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de öylesiniz. Onur ettiniz bizleri. Ömer Bey, gecemizle alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki Elvan Hanım. Ee, öncelikle herkese merhaba diyorum. Yeni gelmedik, geri geldik. Biz bu işin duayeniyiz. İstanbul'da bu tür organizasyonların ben ve ekip arkadaşlarımla beraber güvenliğini sağlıyoruz. Yıllardır bu sektör içerisindeyiz. Her girdiğimiz, gittiğimiz her mekandan alnımızın akıyla çıktık. Burada da bu akşam böyle bir güzel bir organizasyonu güvenliği ben ve ekip arkadaşlarım tarafından sağlanacaktır. Buradan da alnımızın akıyla çıkacağımıza inanıyorum. Öncelikle Ümit Bey'e sonsuz teşekkürler ederim. Bizlere de bu akşam böyle birbirinden değerli sanatçılarımızın, iş insanlarımızın arasında bizleri de ödüle layık gördüğü için çok çok teşekkür ediyorum.
O zaman ben de size nice ödüllere diyorum. İnşallah e, daha çok başarılarınızı e, duymak adına birçok ödülünüz olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok ince ve zarifsiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Hayırlı eğlenceler diliyorum.
İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
İyi akşamlar. Sağ olun.